Sapiens kitabının yazarı Harari, yirmi birinci yüzyıl için yirmi bir ders kitabında şöyle söylüyor. Büyük veri, makine öğrenmesi, yapay zeka gibi teknolojiler nedeniyle gelecekte insan gücüne ihtiyaç o denli azalacak ki insanlar kitleler halinde gereksiz hale gelmeye başlayacak. Bunun sinyallerini de son otuz yıldır alıyoruz aslında. İnsanlık tarihte hiç olmadığı kadar hızlı bir şekilde ilerliyor ve bu ilerlemeyi kontrol edecek bir güç, bir yaklaşım, bir yönetim sistemi de yok. Ne kapitalizm, ne liberalizm, ne de sosyalizm bu değişime dair çözümler üretebiliyor. Sadece izliyoruz ve sonunda da yine Harari'ye göre şöyle olacak. Devletler yerine bu teknolojileri kontrol eden şirketler dünyanın yönetimini ele geçirecek. Peki biz, yani normal insanlar ne yapacağız? Bana kalırsa bu yeni dünya düzenine hazırlanmak için öncelikle yapmamız gereken bizi nelerin beklediğini, bu yeni teknolojilerin ne olduğunu çok iyi anlamak ve gerekli becerileri edinmek ve gereksiz olmamak için bugünden tezi yok çalışmaya başlamaktır. Peki bu beceriler ne? Bu teknolojiler ne? İşte ben de insan hayatını kökünden değiştireceğini düşündüğüm teknolojiler ile ilgili bir video yapmayı düşünüyordum uzun zamandır. Ama o kadar geniş bir alan ki saatler sürecek bir video olacaktı. O nedenle bana göre yaşam biçimimizi kökten değiştireceğini düşündüğüm teknolojileri ayrı ayrı ele almaya karar verdim. Ve Dünyayı Değiştirecek Teknolojiler serisini bu bölümle başlatıyorum. Bu video serisinin hala gelecekte ne yapmak istediğine karar vermemiş gençler için de yol gösterici olacağını düşünüyorum. Zira az önce de bahsettiğim gibi bugün önemli gibi görünen beceriler yarın çok gereksiz hale gelebilir. Neyse, uzatmayalım. İlk bölümde daha sonra bahsedeceğim teknolojilerin de temelini oluşturacak bir teknolojiden bahsedeceğim. Big Data'dan, yani büyük veri teknolojisinden. Başlamadan önce hatırlatmamızı da yapalım. Hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Zira benim için en büyük motivasyon çok çeşitli alanlarda beni heyecanlandıran konuları benim gibi bilimden, eğitimden, teknolojiden, psikolojiden ve daha birçok konudan heyecan duyan insanlarla paylaşmaktır. Öncelikle büyük veri deyince aklınıza ne geliyor? Aslında adı üstünde. Dünyadaki tüm verilerin bir noktada toplanmasından bahsediyoruz bir nevi. Tüm bilgilerin dijital olarak ulaşılabilir olmasından. Zira iki bin yılında dünyadaki tüm verilerin sadece yüzde yirmisi dijitalmiş. Kalan yüzde sekseni eski usul kitaplarda bulunan bilgilerdi. iki bin on beş itibariyle bu oran ne biliyor musunuz? yüzde doksan sekiz. Şu anda dünyadaki tüm bilgilerin yüzde doksan sekizi dijital olarak erişilebilir durumda. Büyük veri de buradan çıkıyor aslında. Devasa bir bilgi birikimi parmaklarımızın ucunda. Ama eski usul bilgisayarlardan anlayanlar bilir. S Q L tipi veri kontrolü artık hiç verimli değil. Yani bir bilgiye ulaşmak için bir listeyi taramak, belli bir sütundan belli bir bilgiyi çekmek çok verimsiz. Çok uzun zaman alıyor ve gerçek zamanlı da değil.
İşte büyük veri bunu değiştiriyor. Artık bilgiler bir liste halinde değil büyük veride. Bir bulut gibi düşünün. Bilgilerden oluşan bir bulut. Hangi konuda hangi bilgiye ihtiyacınız varsa yazılan algoritma o veri bulutunun içinden gerekli bilgiyi anında çekebiliyor. Böyle anlatınca çok net anlaşılmayabilir belki. Ama birazdan ne tür alanlarda kullanılabileceğini, hatta hali hazırda kullanıldığından bahsettiğimde daha iyi anlayacaksınız. Ama büyük veriyi tanımlarken üç ana başlıktan bahsedilir. Önce bunlardan bahsedelim. Birincisi volume, yani hacim. Adı üstünde devasa boyutlardaki veri birikiminden bahsediyoruz burada. Bunun belli bir boyutu da yok ama gigabyte'ları unutun artık. Büyük veride veriler petabyte ya da tetrabyte'lar ile ifade edilir. İkincisi velocity, yani hız. Burada verilerin üretilme hızından bahsediyoruz. Malum şu anda sosyal medyanın da etkisiyle üretilen veri sayısı inanılmaz boyutlarda. Bakın şu örneklere. Her bir dakikada Instagram'da iki yüz on altı bin fotoğraf paylaşılıyor. Twitter'da iki milyon yedi yüz bin tweet atılıyor. otuz milyar anlık mesaj ve iki yüz milyon e-posta gönderiliyor. Bakın sadece sosyal medyada üretilen bilgiler bunlar ve sadece bir dakika içinde, bir dakika verilerin boyutunu bir hayal edin. Tabii burada soru şu. Bu bilgilerin çoğunu kim elinde tutuyor? Instagram'ı, YouTube'u, Google arama motorunu, WhatsApp'ı, Gmail'i kim elinde tutuyorsa. Google ve Facebook. Francis Bacon ne demişti? Bilgi güçtür. Neyse. Son olarak variety, yani çeşitlilik. Bu veriler çok farklı kaynaklardan çok farklı şekillerde gelebilir. Büyük veride metin, görüntü, video, ses, sunum, mesaj veya veri tabanı dosyaları bulunabilir. Peki Big Data nerelerde kullanılacak veya hali hazırda kullanılıyor? Gelin beraber bazı örneklere bakalım. Ama önceden uyarayım. Bazıları sizi biraz korkutabilir. Örneğin hepiniz bir noktada bir sigorta şirketinden ya da bankadan aranmışsınızdır. Ve bu alakasız şirketlerin ve bu çağrı merkezi çalışanının sizinle ilgili bildikleri çok fazla gelmiştir size. Sizinle ilgili bu kadar bilgiye nasıl ulaşıyorlar? İşte Big Data sayesinde. Bu çağrı merkezlerindeki çalışanların bilgisayarlarında bahsettiğimiz veri bulutuna erişen bir kontrol paneli bulunur. Mesela sizinle ilgili isim, adres, aile geliri ve aile üyeleriyle ilgili bilgilere erişebilirler. Bu kadarla kalsa normal. Ama herhangi bir bankada bulunan bir kredi kartınızın ne zaman ödendiğine dair bilgiye de erişebilirler. Ayrıca müşterinin şirketle veya banka ile son işlemlerini öğrenmek için müşteri ilişkilerinin veri tabanına ulaşabilirler. Hatta eski aramaların metinlerine, gönderdiğiniz e-postalara, canlı yardım aldığınızda yaptığınız yazışmalara da. Bitti mi? Bitmedi. Söz konusu şirketin web sayfasını ziyaret etmişseniz, hangi sayfasını ziyaret ettiğinizi ve kaç dakika bu sayfada kaldığınıza da çok rahat bakabilirler. Bu sayede ne ile ilgilenebileceğinizi çok rahat anlayabilir çağrı merkezi.
Bununla da bitmiyor. Bu çalışan ayrıca sosyal medya paylaşımlarınıza da çok rahat ulaşabilir bu kontrol panelinden. Ya da kullandığınız araç bir şirket aracıysa ve merkezi bir takip cihazı kullanıyorsanız nereye ne zaman gittiğinizi, hatta o anda nerede bulunduğunuzu bile öğrenebilir. Bunların hepsini tek bir tıkla, tek bir yerden gerçek zamanlı olarak yapabilirler. Yani sizinle ilgili sizden çok daha fazla bilgi sahibi olabilirler. Ve burada bahsettiklerim geleceğin olasılıkları değil. Birçok şirket şu anda bu imkanları kullanıyor. Biraz korku filmi senaryosu gibi olmuş olabilir. Ama Big Data'nın faydaları da var. Bunlardan en önemlisi dolandırıcılığı önlemesi. Örneğin kredi kartınız var ve normalde yaşadığınız yer de belli. Ama kartınızla çok alakasız bir yerden bir alışveriş gerçekleştiriliyor. İşte o anda hemen banka sizi arıyor ya ya da bir mesaj alıyorsunuz anında. Bu işlem bilginiz dışındaysa arayın bizi diye. İşte bunu sağlayan da Big Data. Eldeki mevcut bilgilerin analizi ve sıra dışı aktivitelerin tespit edilmesini ve buna uygun bir eylem alınmasını sağlayan algoritmalar sayesinde. Aslında burada da bitmiyor. Bu algoritma ayrıca bağlantılı aktiviteleri de inceliyor. Mesela siz İstanbul'da yaşıyorsunuz ve kartınızla Adana'da bir araç kiralanıyor. Sistem öncesinde uçak bileti alıp almadığınıza da bakarak bu işlemin şüpheli olup olmadığına da karar verebiliyor. Bunun yanında şirketler fiyatlarını da işte bu sayede belirliyor. Bir ürünü piyasaya sürdükten sonra tüm mağazalarda kaç saatte kaç ürün satıldığına bakılabilir. Örneğin bir mağazada hiç ürün satılmamışsa hemen o mağazanın müdürü ile iletişime geçilir. Bu sayede mağaza müdürü ürünü raflara koymadıysa bu hemen çözüme kavuşturulabilir. Ayrıca bahsettiğimiz gibi fiyatlandırma içinde müşterilerin hangi fiyat bandında alım yaptıkları incelenir ve yüksekse veya düşükse gerekli ayarlamalar yapılır. Hepsi çok farklı kaynaktan alınan yığınla verinin anında analizi ile mümkündür. Bunlar hep şirketler açısından faydaları aslında. Peki günlük hayatımızın neresinde bu Big Data? Netflix ve Hepsiburada aslında en bilinen örnekler burada. Netflix'te bir şey izlediğinizde izlediğiniz dizi veya filme benzer yapımları size önermeye başlar. Ya da Hepsiburada da belli bir ürünü aradığınızda artık bilirsiniz ki gelecek günlerde o ürünle ilgili reklamlar sağda solda her yerde karşınıza çıkar. Artık bunu garipsememeye bile başladı insanlar. Yine bu alışkanlıklarınızın, girdiğiniz sitelerin vesairenin analizi ile mümkün Big Data kullanımları. Bunların dışında Big Data'nın kullanım alanları kelimenin tam anlamıyla sınırsız. Hatta Barack Obama'nın iki bin on ikide seçimleri kazanmasında ekibindeki Big Data analistlerinin çok önemli rolü olduğunu söyleyenler de çok. Ama sanırım ne demek istediğimi anlaşılıyor. Olasılıklar sınırsız ve bunların birçoğu bugün dahi hayatımıza girmiş durumda. Peki bu konuda ne tür iş alanları mevcut? Bazıları şunlar. Big Data mühendisliği, Big Data mimarlığı, Big Data analistliği, veri tabanı mühendisliği, veri ambarı mühendisliği, Big Data araştırmacılığı vesaire. Bu iş alanları ile ilgili araştırma yapabilir, ilgilendiğiniz, ilginizi çeken konularda bugün kendinizi geliştirmeye başlayabilirsiniz.
Zira başta da bahsettiğimiz gibi gelecek bir gün gelecek ve kendimizi bu geleceğe hazırlamamız gerekiyor. Çünkü bazı iş alanları daha sonraki videolarda da bahsedeceğim gibi çok gereksiz hale gelecek ve birçok insan gereksiz duruma düşecek. İşte bu duruma düşmemek için yeni beceriler edinme vakti bugündür. Dünyayı Değiştirecek Teknolojiler serisinin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.